Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte makrome saksı askısı yapacağız. Şöyle ürünlerimizi ben size tanıtayım. altı santim genişliğinde ahşap halkamız var. sekiz tane dört metre uzunluğunda kestiğim ipler var. Bunları eşit bir şekilde tam ortasından halkamızın içinden geçireceğiz. Şöyle ayıralım ipleri. İki tane de altmış santim uzunluğunda ipimiz var. Şu şekilde bakın geçirdim. Böyle şöyle geçirdik tam hepsini. Tekrar ben bakayım şöyle eşitliğine. Hepsi eşit. Biraz uzun gelebilir gözünüze ama e, tam denk düşüyor, emin olun. Şöyle. Ama daha küçük bir saksı askısı da isterseniz iki metre veya üç metreden de yapabilirsiniz. Bunların hepsini bu şekilde geçirdim ve şöyle astım. Şöyle hafif bir sabitlemem gerekecek burada. Şimdi altmış santim uzunluğunda kestiğim iplerden birini alıyorum. Ucuna şöyle bir düğüm attıktan sonra burada yapacağımız işlemi göstereceğim şimdi. Şunu bir ayarlayalım. Tamamdır. Bu şekilde hepsini topladıktan sonra düğümlü kısmı şöyle yukarı bıraktım ve aşağıya da şöyle bir boşluk oluşturduk. Daha sonra sağ elime aldım ve ipi şöyle arkadan doladım sıkıca, bol bırakmayın. Bu sarma işlemini çok uzun isterseniz eğer ipi daha da uzun kesebilirsiniz. Ha şöyle mesela üç sırada bırakabilirsiniz. Onun için de biraz daha kısa kesebilirsiniz ipinizi. Ben bu şekilde sarıyorum. Sıkıca. Bir iki tur daha saralım. Evet. Bu şekilde sardıktan sonra şurada ayırdığımız boşluğun şöyle içinden geçirdim, alttan yukarı. Bir kez daha göstereyim. Sarma işlemi bittikten sonra bu ipi bu şekilde aşağıdan yukarı boşluktan geçirdik ve daha sonra da şu düğümlü kısmı yukarı çektik.
Sıkıca o düğüm içeride gizlendi. Biraz daha çekebilirsiniz. Tamamdır. Bu şekilde. Şöyle çevirdiğimizde de gördüğünüz gibi ürünün bu kısmını bağlamış olduk. Şurada bazı ipler var. Onları da tek tek çekerek düzeltebilirsiniz. Şimdi ben şu ipin gizlenme kısmını da iyice göstereyim size. Evet, şimdi şöyle tam dipten keselim. Silikonla şu biraz içine silikon sıkıp böyle bastıralım. İyice gizlensin. Videoya şu an ses geliyor mu bilmiyorum ama yine alt kattakilerin <laughs> hareketlenmeleri başladı. Tam da zamanına denk geldi yani. <laughs> Neyse. Olur böyle şeyler diyelim. Ve videomuza devam edelim. Evet. Bu şekilde işlemimiz bitti. Şimdi şöyle bunu yine birazcık sabitleyeceğim. Kayıyor çünkü. Görüntüsü biraz hoş olmayabilir ama şimdilik yapacak bir şey yok. Şimdi dörder tane ayıracağım bunları. Şöyle küçük bir örneğimiz var, onu göstereyim. Modelimiz bu şekilde olacak. Alt kısmı biraz daha uzun olacak. Yani bu şekilde ilerleyeceğiz. dört tane aldım. Şöyle. Neyse, ben de inşallah buradaki iplerin sesiyle çıkan sesi bastırırım diye umut ediyorum. Şöyle kare düğüm tekniğini yapmaya başladık. Bu şekilde beş tane yapacağız. İpliğimiz üç milim kalınlığında üç büküm makrome halat ipi. Yani herhangi bir ip de olabilir aslında yani. Elinizdeki ipi de değerlendirebilirsiniz. Sağlam olması yeterli. Saksı asacağınız için çünkü herhangi bir şekilde kopmasın, yani sağlam olsun.
İpler de biraz uzun olduğu için aşağıda karışabiliyor. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, bu saksı askılarını yaptığınız zaman kesinlikle şöyle bir yerden asarsanız daha rahat olur sizin için. Çünkü e, bunu mesela yastığın üzerine sabitlerseniz bunlar eşitlenmiyor. Yani bu tarafı şu şekilde olduğu zaman bu eşit yaptığınızı sanıyorsunuz ama dik astığınızda bu modellerin biri yukarıda oluyor, biri aşağıda oluyor. Bunu da belirtmek isterim. Özellikle en son kısmını bağlarken e, bu hata fark ediliyor. Düğümleri çok bol bırakmayın, çok da sık yapmayın. Yani orta ayarda olabilir. Şöyle yaptık. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Böyle beş tane yapıyoruz. beş tane yaptık. Şimdi çevirelim. Bu kez şöyle yapacağız. Bir dakika, şunlara bir şekil vereyim ben, bir yön vereyim. Çünkü şöyle durmaları gerekecek. Tamamdır. Şimdi şöyle yapacağız. Bu ipleri, ortadaki ipleri şöyle yana aldım. Yandakilerini de içeri gizledim. Biliyorsunuz bu tekniği yaptığımız zaman yandaki ipler ortadakine nazaran daha hızlı kısaldığı için bu şekilde de eşitlemiş olacağız. Şu ölçülerine hemen bakayım. Bir tık daha yukarı kaldıracağız.
Şimdi şöyle göstereyim. Ürünü tabandan tamamen astım ve ürünü bitirmeye başlayacağız. Şurası ön kısmı. Ön kısmını biraz aşağıdan kare düğüm tekniğini yapacağız. Şöyle, yani şuradaki iki ipi aldım ve biraz aşağıdan tekniği yapacağız.
Şöyle yapalım. Ölçüyü de söyleyeyim ben size. Şöyle ölçelim bakalım ne kadar. on beş on altı santim kadar da boşluk bırakabilirsiniz. Şimdi böyle çevirerek şu ipleri alıyoruz. İkişer, iki buradan, iki de iki sağdan, iki soldan ip alıp kare düğüm tekniği yapıyoruz. Hepsinin eşit olması gerekiyor. Bu şekilde şöyle çevirelim. Bunları yapalım. Sıra şurada bakın. Bu şekilde burayı öreceğiz şimdi de. Ama şöyle çevirip doğru ipi aldığınızdan emin olun. Şimdi de bunları eşitledikten sonra şöyle bir şey yapacağız. Bu e, denemeyi e, saksıyla da yapabilirsiniz. Ben şöyle bir ürün kullanıyorum. Şöyle bunu bıraktık. Bakın bunu saksı olarak yani düşüneceğiz. Bu şekilde oluyor. O yüzden çok da boşluk bırakmayalım. Bu düğümleri biraz yukarı çıkaralım. Bu şekilde burayı da şöyle çevirelim. Bu düğümleri zaten attığınızda ayarlamak için atıyorsunuz bu sonlara yaklaştığımızda. O yüzden şöyle deneme olarak şimdi de bunu yaptık. Bu şekilde ön kısmı da burası. Yine deneme amaçlı şöyle yerleştirelim ürünü. Evet, böyle daha güzel oldu. Şöyle de göstereyim. Gerçekten böyle daha güzel oldu. Şimdi bu kez şu kısımlarını birleştireceğiz. Buranın ölçüsünü de tekrar söyleyeyim size. on santim uzunluğunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kez bu ipleri öreceğiz. Çok aşağı inmeyin. Böyle iki üç parmak mesafesinde inebilirsiniz.
Tekrar bu ürünle test etmiş olacağız. Daha sıkı, sağlam olup olmadığına bakmak için bence bu düğümleri bir tık daha aşağı indirebiliriz. Evet. Bu kısım çok önemli gerçekten. Burayı yapamadığınız zaman, yani bütün modeli çok güzel de yapsanız saksı yani, e, kullanamadıktan sonra buna koyup hiçbir önemi kalmıyor. O yüzden birkaç kez yani buraları söküp tekrardan yapacaksınız. Kullanacağınız saksıyı da, e, alıp onunla deneme, deneme yapabilirsiniz. Şöyle devam edelim. Bir tık daha aşağı indirdik. Evet, tekrar deneyelim. Böyle daha rahat, daha güzel oldu. Çok güzel oldu bu kez. Şimdi şu uçlarını da birleştirip artık bağlamaya geçeceğiz. Ha, bu şekilde de bağlayabilirsiniz ama daha düzgün olmasını isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Gittikçe mesafe şöyle kısalmaya başladı. Buraya geldik. Bazı ipler çok kısaldı. Örme ile ilgili modelinden dolayı bazıları çok uzun, bazıları çok kısa. O yüzden dört metre inanın ideal bir uzunluk. Şöyle.
Bakın. Bunu da yaptıktan sonra daha düzgün, daha sağlam oldu. Şimdi tam şu düğümlerin dibinden bağlama işlemini gerçekleştireceğiz. Bu arada burası tam ön tarafı. Şöyle gayet güzel. Şimdi altmış santim uzunluğunda kestiğimiz ipimiz vardı. Birini en başta kullandık. Birini de şimdi burada kullanacağız. Ürünü yani ters çevirmeyi unutmayın. Burası ön kısmıydı. Ben şimdi arka tarafını çevirdim. Şu şekilde. Evet. Yine aynı şekilde şu düğümü yukarı aldım. Buradan bir boşluk oluşturdum. Daha sonra tam düğümlerin altından sarmaya başladım. Şunu kaçırmayalım. Böyle bir tur daha atalım. Şimdi bu yaptığımız boşluğun şöyle alt kısmından yukarı doğru geçirdik ve ipi de yukarıdan çekip ipimizi gizledik. Bu şekilde. Şimdi yine şöyle dipten kesip silikon sıkacağım. Bu şekilde de gizlemiş olduk. Ve şu düğümleri artık açalım, uçlarını. Uçlarına dilerseniz tamamen burgularını açabilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ürünü tamamen e, çıkarıp duvara asacağım. Bir de boyunu o şekilde görelim. Saksı askımızı şu şekilde göstereyim. Ben boş bir saksı kullandım. Seramik. Yani bu şekilde gerçekten çok şık ve çok güzel. Bahçelerinizde, balkonlarınızda şık bir şekilde kullanabilirsiniz. Alt püsküllerinin boyunu henüz ayarlamadım. Ayarlayınca keseceğim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda, başka bir içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.